Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Tsubasa Zero'da transfer videosu yapacağız arkadaşlar. Paket açılımı yapacağız. Öncelikle arkadaşlar, daha fazla Tsubasa videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi paket açılımına başlayalım arkadaşlar. Videoyu burada durdurup transfer bölümüne girip geliyorum. Bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, açtım şimdi transfer bölümüne. Yeni paketler geldi. Matsuyama, Tsubasa falan paketi var. Çok da güzel bir paket değil ama yine de açmaya değer mi? Matsuyama ve Tsubasa için değer arkadaşlar. Ben ikinci hesapta top açılımı yaptım. Buradan tek bir tane açtım ve tekte Matsuyama'yı buldum. Gerçekten çok güzel bir Matsuyama, gerçekten çok güzel. Burada da bulmayı isterim yani. Başka ne açacağız arkadaşlar? Başka bir de şuradan iki tane %103 yıldızlık veren paketten açacağız. Başka da açacağımız bir şey yok arkadaşlar. Haydi bakalım. Umarım güzel bir oyuncu gelir. Şu Matsuyama'nın paketini açmadan önce şuradan bir iki tane paketler açalım. Haydi bismillah. Buradan Napolyon ve Pierre'i çok isterim. Özellikle Napolyon Scream kanon şutu gerçekten çok güzel. Kayıtta izleme. Aynen. Haydi bakalım, açıyoruz. Bismillah. Tekte Napo'yu bulursam çok iyi olur. Hadi be Zero. Ver be gülüm hadi. Ver bize bir Napo'yu tekte patlat. Ne oldu orada göremedim. Skip'e bastım ben. Dek bir şey gelmedi tabii ki de. Buradan vermesi gerçekten çok zor abi. Bir şey vermedi gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane şu bedavalık paketimizden açalım. İnşallah abi birincisinde Napolyon'u, birinde de Pierre verirse gerçekten harika olur. Haydi bismillah. Açıyoruz. Bismillah dedik. İlk paketimizden kim geliyor diye. Ver bize bir Napo'yu. Alırım bir Pierre'i hadi. Nani hadi. Matsuyama geldi abi. Yani istediğim oyuncu muydu burada? Değildi açıkçası. Zaten kendisinin paketi var. Oradan gelmesini isterim. O halinin bunun özelliğine. Tenacious Play X. Bu bir işime yaramaz ki. Zero yapma gözünü seveyim ya. Tekte başladık yani ya. Umarım ikincisinde istediğimiz Napo'yu verir. Haydi bismillah. Açtım, kim geliyor?
Evet. Oo, Takasugi geldi. İşime yarayacak bir oyuncu abi. Hangi özelliği? Blok herhalde bu. Büyük ihtimalle blokçu olması lazım. Aynen. Blokçu. Kafa blokçusu. İyi. İşime yarayacak bir oyuncu. Stopere ihtiyacım vardı. Jito yerine girecek bir isim geldi. Takasugi gerçekten iyi bir stoper. Şimdi işte asıl bombaya geldik arkadaşlar. Asıl bombaya geldik. Matsuyama'nın paketinden. Burada bütün DB'lerimi harcamayacağım tabii ki de. 4 step atılıyor zaten. 4 step atıp bırakacağım. Ya Matsuyama gelmiş isterim ya da Tsubasa ya da Sorimachi falan işte ya da Junior yurtlu formalı oyuncular gelmesini isterim. Haydi bismillah. İlk paketimiz geliyor. Allahu Ekber. <laughs> Haydi. Diğer hesapta Matsuyama'ya tek atmıştım. Bunda da atarız inşallah. Geldi mi bunda? Bunda bir şey gelmedi be. 3000 DB boşa gitti abi. Bak Zero, DB'mi boşa harcama benim ya. Abi çok lazım DB ha. Haydi ikinci açılışımız geliyor. Umarım gelir bir tane bir şey. Yine yanmadı abi. Skip'e bastım. Yine gelmedi. Abicim bak. DB'ler az kaldı. Yapma gözünü seveyim ya. Cık. Allah Allah. Abi ikinci hesapta var ya tek 3000 DB attım geldi ya. Haydi bakalım. Bir daha attık. Umarım gelir. Artık bir şey yani. 4 step oluyor artık yani gelmesi lazım. Abi yine gelmedi, şaka mısın sen ya? DB'leri boşarttırdı ya. Umarım içinde bir tane patlatırsın Zero. Zero bak lütfen. Ne olur abi ya. Ya bu kadar DB boşa gider mi ya? Bir de Takasugi geldi abi. Hadi Allah'ım ne olur içinde bir tane patlatsın ya. Yan lan bir tane yan.
Yanmadı abi. Üçüncü stepte de bir şey bulamadık. Son step artık. Son açılışımız. Bunda geldi geldi. Gelmedin Zero. Yani affetmem. Bu dibileri ben kazana kadar ne kadar uğraştım var ya, 17.000. Aa, dördüncü stepte bedava açtırıyor. Gerçekten harika. Haydi bakalım. Bu özelliği güzelmiş. Açtım. Abi şaka gibi gene bir şey gelmedi. Aa geldi. Yes. Kim geliyor? Pierre geldi. Pierre geldi abi ya. Matsu'yu verseydin be. El Cid Pierre. Özelliğine çalımdır büyük ihtimalle. Şut halini vermez bize. Bize öyle bir şans yok. Oo, voley şut. Yeni gelen Pierre'in özelliği. Harika. Hadi hocam bir tane daha patlat be içinde. Haydi be hocam. Bir tane daha patlatır mısın bize? Aslında kötü bir top açılımı değildi arkadaşlar, paket açılımı. Yani istediğimiz 3 oyuncunun 3'ü de geldi. İyi bir paket açılımı sayılabilir aslında. Aa bir daha geldi. Çok iyi. Hadi. Ya ben de olan Nitta'yı verdi be. Bu Nitta'yı da dün çıkartmıştım arkadaşlar. Kendimi açtım videoda değilken. Bu Nitta da gerçekten çok iyi. Özelliği biliyoruz zaten. Hadi be hocam be. Bir daha çıkartır mısın da zor. Yok. Tamam abi iyi. Fena bir top açılımı değildi. Fena değildi. Ama yani ilk 3 stepte DB'lerimizi boşalttı, ona üzüldüm. Gerçekten. Tamam, başka da açamıyoruz zaten. Step sıfırlandı diye biliyorum. Aynen sıfırlanmış. Başka açacak bir şeyim kalmadı abi. Gördüğünüz gibi başka açacak bir şey yok. Bu kadar DB'de kalsın, hepsini harcamayacağım yani bir Matsuyama için. Bu arada buradaki Pierre geldi, çok iyi. Son 5 ticket'ımız gelmiş arkadaşlar. Onu açsam mı? Yok abi açmayayım, o kalsın. Lazım olur. Şimdi arkadaşlar ben bu çıkarttığımız oyuncuları maxlayayım. Sonra bir tane maç yapalım. Ben burada videoyu burada durdurayım. Oyuncuları maxlayıp geliyorum. Bir yere ayrılmayın.
Evet arkadaşlar, oyuncuların hepsini maxladım, çıkardığımız oyuncuların falan. Takasugi falan hepsini maxladım arkadaşlar. Takım gücüm 205k oldu. Çok iyi yani. Şimdi hemen online maça girelim. Online maç da zorluyor biliyor musunuz abi? Bana hep yüksek daha ilk defa şaşırttı beni. Zero. Benden düşük birini verdi. Tamam, iyi. Hadi bakalım. Yeni çıkarttığımız oyuncularını falan deneyelim. Fena bir top açılımı değildi yani. İstediklerimiz de geldi, istemediklerimiz de geldi ama yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Hadi gir. Kayıttayız değil mi? Aynen. 2x hızlı oynayacağım arkadaşlar. Çünkü kasıyor videoda. Ve şutları daha net görün diye. Haydi bakalım. Başladık. Jito, Nitta, Pierre, Napolyon. Alırsın onu. Abi benim bir kaleciye ihtiyacım var ya. Bir 3 yıldızlı kaleci çıksa çok iyi olacak. Morizaki ne abi, 2 yıldızlık be. Aha, Sano Reis vurdu.
何？よそ見してていいのかい？
O 58k adamın kalecisi la. Tekerle kurtarma özelliği var. Sano'nun vuruşu da boşa gitti. Hatta arkadaşlar ben 1'de oynayacağım. Çok kasıyor. Belli oluyor çünkü bende. Kim çeksin baba? Bunu durdurabilecek kişi yok şu an. Yora yora atacağız golü. Misugi Reis yorsun onu be. Onun şutu yoruyor çünkü. Oo, adam Matsuyama ile çektirdi bize. Yeni Matsuyama'm yok. Yeni değil ama bu girer büyük ihtimalle. Kaleci malak gibi çünkü. O iyi kurtardı, iyi bari. 12k.
体のどこかに当たってくれ。
Hı. Robson. Pierre'in çalımı aslanım benim be. Pierre gerçekten çok iyi oldu abi. 15.000k. Pardon, 15.000k demişim, 15k.
俺に勝てると 思うのか？
Attı çalımını kral.
さあ勝負だ。
Geçti Galvan'ı Diaz. Verdi Misugi Reis'e.
Çekti Rovaşatayı. Girmeyecek tabii ki. Abi bu adamın kalecisi her şut çektiğimde daha da güçleniyor ya. Dur abi bir de X3 yapayım. Çok kasıyor çünkü ya. Ha, skill full save'e düştü bak şimdi. O bitti abi. Biraz daha yorulsun. İkinci yarıda ona gol atmaya başlayacağım. Hemen başka bir çeksin. Şuradan Diaz vursun ona. Eğer arkadaşlar o yeni Matsuyama'yı da görmek istiyorsanız ikinci hesapta çıkmıştı. İşte onun için gösterebilirim. Orada da bir maç videosu gelebilir. Bu arada Kisugi'nin çalımı çok iyi bakın. Dün çıkarttım bunu da aslanım benim. Sen de at canım Misugi. Vur Diaz. Girme ihtimali var aslında ha. Yoruldu. Akrobatik seni ne diyor. Aynen girdi abi, 1-0 çok iyi. Şimdi abi ikinci yarı full yeni çıkarttığım oyunculara da şut çektireceğim. 2-3 yapalım şunu. Kim vurdu la? Anita. Çok güzel arkadaşlar Anita ya. Jumping Volley Falcon Shoot. Bu eksini çekmedi herhalde. Eksi ikinci şutta mı ne kaldıysa. İki tane çıktı ya. İkisinin de şutuna ekledim. Abi Pierre vursun bununla da. Yeni çıkan transferimiz Pierre. Herman Kalt 31K ile topu kesecek şimdi. Bunu da dün çıkarttım. Dün 4-5 tane de paket açtım arkadaşlar. Hepsinde çıktı neredeyse oyuncu. Kesti önüne. Diaz Diaz'a karşı benim Diaz çalımı attı. Hadi bakayım. Evet Pierre yeni özelliğiyle çekiyor bakalım şutunu. Ben de hiç görmedim arkadaşlar. Hadi oğlum yüklen ya. Oy. Oy. Aslanım benim. Kaç K vuruyorsun? 26 Robust Horsepower diyor. Boost ekledi ona Robson. Düştü olduğu için pek vuramadı ama 27K geri yükseldi aslanım benim.
O ağı yırttı Pierre. Aslan. Ağı yırtan ikinci oyuncumsun takımda. Şimdi hocam kim çeksin? Bir daha Nitta. Nitta Reis çeksin bir daha. Son şutunu tam göremediniz. Hızdaydı. O adam Matsuyama ile Hokkaido takıldı aldı abi.
かかってこい。
Bitti maç, 3-0 yendik. Kayıttayız değil mi? Hala 3 kademede o kademeye ne deniliyorsa bilemiyorum peki. Yeni paket arkadaşlar 14 güne geliyor herhalde ya da daha erken de yani 2-3 güne de yeni paketler eklenebilir. O zaman da paket açılımı yapabilirim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla Tsubasa videosu gelmesi istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bye bye.